Hepinize iyi günler dilerim. Bugün sizlerle çizgi izleyen robotlarımızla ya da hazırlayacağınız herhangi bir robotik sistemle kullanacağınız D C motorların motor sürücünüze ne kadar uygun olduğunu, amper hesaplamalarının nasıl yapıldığını sizlere göstermeye çalışacağım. Çizgi izleyen robot yapımına giriş eğitimimizde sizlere ders esnasında demiştim ki işte motor sürücümüze göre işte motorlarımızın amperleri, çektiği amperler, vereceğimiz voltaj, işte üretecekleri torklar çok önemli demiştim. Burada motor sürücümüze, yani kendi sistemimizi oluşturmuş olduğumuz sisteme en uygun motoru nasıl seçeceğimizi, değerlerini nasıl ölçeceğimizi göstereceğim. Amper ölçeceğiz biz bugün. D C motorlarımızın çektikleri amperlere bakacağız. Elimde dört adet D C motor var. Farklı robotlarımda kullandığım. Hepsinin tek tek amperlerini ölçeceğim ve amper ölçme nasıl yapılıyor onu anlatacağım. Amper ölçerken öncelikle ölçü aletimizin ölçü aletimizin burada bir amper kısmı var. Genelde böyle kapaklı olur. Bakın bunu açıyoruz. Amper kısmını, bakın içi de zaten kırmızı. Bu da kırmızı. Kırmızımızı alıyoruz ve amper kısmına yerleştiriyoruz. Amper kısmına yerleştirdiğimiz zaman ölçü aletimizde eğer çevirmeli ise amper kısmına getiriyoruz. Benim bu makinem on amper, maksimum on ampere kadar ölçebiliyor. Kırmızı probumuzu getirdim. Amper kısmına bağladım. Burada da benimki otomatik alıyor ama sizler elinizle ortası çevirmeli olan ölçü aletlerinde on ampere getirirseniz artık on beş amper mi destekliyor, yirmi amper mi destekliyor, beş amper mi destekliyor? Ona göre ölçü aletinizin probunu o değere getirirsiniz. Evet, bunu koyduk. Şöyle devremizi çizecek olursak bir tane güç kaynağımız var. Güç kaynağı. Güç kaynağımızın bir artı bir de eksi ucu var. Yan tarafta bir tane D C motorumuz var. Bunun da iki tane ucu var. Bir artı bir eksi olsun. Bir de ölçü aletimiz var. Yani avometre. Bunun da iki tane probu var. Neydi? Birini A'ya taktık kırmızıyı. Biri de kom'da. Yani ekside. Bizler bunun bağlantısını yaparken öncelikle öncelikle güç kaynağımdan güç kaynağımdan artı ucu alıp getirdim artıya bağladım.
Daha sonra güç kaynağımın eksi ucunu alıp eksi uca bağladım. Sonra da probumun ucunu D C motorumun diğer ucuna değdirdiğim zaman burada ekranda artık kaç amper değerimiz varsa o amper değerini ekrana yazacak. Evet, şimdi hemen uygulamasını yapalım. Elimizdeki motorlarımız on iki voltluk motor, altı voltluk motor, on iki voltluk motor ve altı voltluk D C motorlarım var. Bunların çektikleri amperlere bakmak istiyorum. Öncelikle on iki volt üç bin R P M'li yanlış hatırlamıyorsam. Bunu genelde hızlı çizgi izleyenlerimizde, çizgi izleyen robotlarımızda kullandığımız bir motor. Bakalım kaç amper çekiyor. Güç kaynağımızı, güç kaynağımızın probunu aldım. Artıyı bakın bunu altında gösteriyor. Artı. Bunu ters bağlarsam ne olur demeyin. Bunu ters bağlarsanız burada sadece ön tarafındaki değer eksi olarak görünecektir arkadaşlar. Yani dediğim gibi bağlarsanız artı görünecek. Yok ters bağlarsanız eksi. Yani ters bağlamanızın ya da düz bağlamanızın hiçbir önemi yok. Okunan amper değeri aynı. Sadece ne farklı arkadaşlar? Önündeki eksi işareti. O da önemli değil. Evet, güç kaynağımın artı ucunu artıya bağladım. Eksi ucunu ölçü aletimin eksi probuna bağlıyorum. Eksi probuna bağladım. Ve e, D C motorumun eksi ucunu da amper ölçen probuma bağlayacağım. E, güç kaynağımı açtım. dokuz volt kadar bir değer veriyorum. Bakın bunun eksi ucuna değdirdiğim anda eksi ucuna değdirdiğim anda e, çektiği amperi bakın burada ne yapıyoruz? Görüyoruz. yetmiş beş miliamper şu anda akım çekiyor. Yani çok düşük bir değer. Örneğin işte çizgi izleyen robotlarımız için düşünürsek, eğer iki motor kullanıyorsak motor sürücüden bunun iki katı kadar bir değer çekeceğini anlayabiliriz. Robotlarda özellikle yüzde yirmi fazla olarak hesaplayın. Yani eğer amper hesabı falan yapıyorsanız. Çünkü D C motorlar ilk kalkışta her zaman fazla amper çeker. Bakın dikkat edin. İlk başlattığım anla sonraki değer birbirine uymuyor. İlk başlattığımda doksanlarda falan başlıyor. Hatta altmış beş altmış dörtlere kadar düşüyor. Yani robot hızını aldıktan sonra ne yapacak? Amper çektiği değer düşecek. Ancak şöyle bir durum da var. Teker bağladım. Bakın elimle şu anda mesela birazcık baskı uyguluyorum. Bakın bir amperleri, yüz amperleri görüyor.
Evet. Gördüğünüz gibi hatta üç yüz, bakın komple durdurdum şu anda sekiz voltta altı yüz otuz altı yüz yirmi miliamper civarında çekiyor. Bu tabi şu anda dokuz voltta çalışıyor. on iki voltluk bir motor. Benim ölçü aletim tam stabil bir değer vermediği için, yani manuel olduğundan dolayı şu anda da mesela on beş volt kadar bir değer çekiyor. Şu anda bunu bakın yavaşlatmaya çalışıyorum. iki yüz miliamper civarında bir amper çekiyor. Yani robotlarımızı arkadaşlar oluştururken her zaman yüzde yirmi yüzde otuz oranında ne yapacağız arkadaşlar? Ee, yüksek amper çekeceğini düşüneceğiz. Kaç adet motor kullanıyorsak onları da üst üste eklemeliyiz. Yani seri bir şekilde çekecek. Örneğin bundan iki tane ben motor sürücüme bağlıyorsam aynı anda ikisi de aynı değerlerde akım çekecek. Doğal olarak işte buna kaç miliamper hesapladık mesela? altı yüz miliamper hesapladık. Doğal olarak iki tane kullanırsam bir robotta bir nokta iki amperi rahatlıkla kaldırabilecek bir motor sürücü kullanmam gerekir. Evet, diğer motorlarımıza bakalım. Şu değerimizi düşürelim. Evet, şu pinlerini düzelttik. Evet. Açtım. Bakın bu da kendi bu haliyle iki yüz on miliamper civarında bir akım çekiyor. İlk başladığı anda dört yüz miliamperleri görüyor. Buna şu şekilde teker bağladığımız zaman, üzerine ağırlık bindiği zaman, motorun ağırlığı bindiği zaman bu değerler ne olacak? Artacak. Şimdi elim acımasın diye biraz gerilimini düşüreceğim. Bakın tutacağım şimdi bunu. Görüyoruz mu? bir amper, bir nokta bir amper civarı çekiyor. Şu anda dört buçuk volt alıyor. Bu da gerçekten yüksek bir değer. En azından bir iki amperi, iki buçuk üç amperi destekleyecek bir motor sürücü kullanmalıyız. Eğer bundan iki adet kullanacaksak bir robotumuzda. Robotumuzun ağırlığı, teker çapımızın büyüklüğü, yani bu banebotların mesela otuz iki milimetresi, kırk bir milimetre olanları var. Hatta daha büyük kırk yedi milimetre olanları var. Bu çaplar arttığında dahi motorumuzun çekeceği amper değeri artacaktır. Evet. Bu da bir amper civarında çekiyor. dört buçuk voltta. Evet, bunu da bıraktık buraya. Bu hobi motorumuz. Evet, L iki yüz doksan sekiz N çizgi izleyen robotumuza bağlamış olduğumuz tekerlerimizden. Bunu da bağlayalım. Bakın değerler Şu an yüz bir miliamper çekiyor dört buçuk voltta. Bunlar altı voltluk motordu. Bakın yüz kırk miliamper çekiyor. Şimdi bunu biraz artıralım. Çok uzun sürelerde, yani şu anda on beş volt civarında bir volt vereceğiz. Çok uzun süre bu şekilde kullanamayız. Redüktörlerini bozma ihtimalimiz yüksek. Sadece çektiği akım değerini göstermek için yapıyorum. Bakın üç yüz altmış, üç yüz yetmiş. Yani aradaki farkı görmeniz için diyorum. Yani vereceğiniz gerilim akım oranını değiştiriyor. Neden? V I R formülünden V eşittir I çarpı R. R dirençli. Bu zaten motor direnci. Bu akım, bu gerilim. Yani şu eşitliği görürsek bu sabit. Arttıkça artar, azaldıkça azalır. Yani sisteminize vereceğiniz gerilim ve akım değeri doğru orantılı olarak değişiyor. Evet, bu motorumuzda altı voltta bu kadar akım çekiyor. Benim hızlı çizgi izleyen robotlarımda kullanmış olduğum motorlar, dün söylemiştim, cam otomatiği motoru. Bunları bir bağlayalım. Bakalım. Evet. Birbirine değdirmeyeceğiz. Şunu açalım. Şu an dört buçuk voltta elli beş miliamper. Bakın durduruyorum. iki yüz seksen miliamper civarında. Şu an dokuz volt veriyorum. dokuz voltta altmış yedi miliamper. Bakın durdurduğum zaman ortalama bir dokuz yüz miliamper civarında çekiyor. Şu anda da on beş volt veriyorum. doksan beş miliamper. Durdurduğum zaman da bir nokta altı bir nokta yedi amper civarında çekiyor. Ben bu motorumu, bu motorumu on beş volt civarı bir gerilim verdiğimde ortalama iki amper çektiğini hesaplamam lazım. E iki amper çekiyor. iki tane motor kullanacağım, dört amper. Yani benim motor sürücüm dört amperi rahatlıkla kaldırabilecek bir modül seçmem lazım. Bu bilgilendirme önemliydi. Çünkü robot yarışmalarında pil, motor sürücü ve motorlarınız o robotun kaderini belirliyor değil. Yani bu dengeyi tutturmak, ayar tutturmak çok önemli. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.